Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Evet, hormon tedavisi nedir? Östrojen ve progesteron nedir? Bunları öğrenebilir miyiz sizden?
Tabii aslında meme kanseri deyince hemen aklımıza gelen bu oluyor, hormonlar. Çünkü meme kanseri dediğimiz zaman hastalığın %99'u kadınlarda görülüyor. Yalnızca %1'i erkeklerde ve bu %99'da da önemli bir kısmı, yarısından fazlası aslında hormonların sorumlu olduğu bir durum. Östrojen ve progesteron dediğimiz hormonlar kadınlık hormonları olarak da bunları tanımlayabiliriz. Vücudumuzda yumurtalıktan üreme dönemi boyunca, yani adetlerimizin devam ettiği dönem boyunca yumurtalıklarımızdan önemli oranda salgılanan hormonlar. Meme kanserindeki rolü nedir diyecek olursak da meme kanserinde östrojen, evet bu slaytı biraz önce de gördük ve çok sevdik. Meme kanseri, kadın ve östrojen, bunları aslında birbirinden ayırt etmiyoruz. Birbiriyle çok ilişkili. Meme kanserinde de bu hormonlar bizim aleyhimize çalışmaya başlıyor. Lehimizde olan, bizi kadın yapan bu hormonlar meme kanseri hücrelerinin de büyümesine, onlara büyüme uyarısının gitmesine neden oluyor. O yüzden hormon tedavisi çok önemli meme kanseri.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.